Oğlum, oyuncak oynamaya başladı bir <laughs> an. Arkadaşlar, şimdi bunları oynatacağız <laughs> burada. Bak şimdi bu Vini bu da Fil. Tamam mı? Bu Fil'in ismi ne olsun? Ya, bunun ismi küçüklükten beri Pamuk. ilk doğduğundan beri. <laughs> Necati olmasın bu Fil'in ismi? <laughs> ne, burası Abi, şey bilmiyorum. mi? Neydi o bir çizgi filmin ismi? Tuana, Fil'in adı Baran olsun diyorlar. Bak diyor. şimdi... ba bana üçüncüye görüldü atıyor Tuana. Bak cümlemi evet. sessiz al bizim. Biz Merhaba. Evet. Merhaba. Biraz acıktım da, su içeceğim. Hmm. Aslında şu sağ köşede var. Tuana <laughs> ne anladın? Yani? <laughs> Tuana en sevdiğin rakam hala 4 mü? Oğlum bu bilgiye bu insanların nasıl sahip Mesela anladın mı? Yeni ve coşkulu bir fikir olan YouTube videosu bekliyoruz. Baran Eğil'le Emirhan ne video. Yeni ve coşkulu bir video fikri. Çok coşkulu. <laughs> Baran ilk defa oyunculuk yapıyor. Çok heyecanlı bir video. Hadi yap bize. Vallahi 8 oldu. Çok kırıcı. Muhabbet ediyorduk akşamları. Öyleydi yani. Ama çok eğlenceli. <laughs> o yüz ifadesi şu. Aa çok eğlenceliymiş ya. Zaten enerjimi sömürdünüz ya. Anneanneciğim hoş geldin. Anneanne bak bu sana benziyor pamuk gibi bak. Anneanneciğim ellerinden öpüyoruz. İyi bayramlar, hayırlı bayramlar. Evet. Ama anneannem e, benim için çok değerli o yüzden onunla ilgili bir şey söylemezsen çok sevindim. Lan ne dedin? Bayramını kutladım Tuana Bay bayramını. Aa ben kıskanıyorum. Sen kıskan diye kutluyorum tamam mı anneanneciğim? Bayramın kutlu olsun. Anneanne kim mi?